Hocalarım merhaba. Regresyon analizi için yaptığımız uygulama ana giriş sayfasında regresyon analizinin temel tanımı, istatistiğe dayalı regresyon analizi yöntemleri için varsayım testleri ve regresyon analizi için metriklerden bahsediyoruz kısa bilgilerle. Başlayın deyince hemen bizi dosya yükleme alanına yönlendiriyor. Buradan herhangi bir dosya yükleyebiliyoruz. İlk dosyamız bu olsun. Birebirlik bir basit regresyon uygulaması yapalım. Kaydet dediğimiz yine benzer şekilde veri ön işleme adımına bizi götürebiliyor. Veri ön izleme adımında işte aşırı uç değerler ya da kayıp veri varsa dönüşüm yöntemlerinden, sınıf dengesizliğinden bahsediyor. Kaydet dediğimizde bizi ya modelleme aşamasına götürüyor ve veri setinin yeni son halini indirebilir bir linke götürüyor. Bu linkler aktif. Modelleme kısmına geldiğimizde model seçmek için tıklayınız diyoruz. Burada bir adet bağımsız değişken ve bir adet bağımlı, bir adet bağımsız değişken, şöyle düzeltirim birazdan. Seçtiğimizde önerilen modellerden bahsediyor. Biz bu modeli seçmeyelim. Orada çeşitli yöntemler vardı. Onların hepsi aktif link. Onları belirtmiş olayım. Tekrardan iris veri setine gittiğimizde yine benzer şekilde bağımlı değişkenleri seçip bağımsız değişkenleri belirttiğimizde bizi bu sefer farklı yöntemler karşılayacak. Hızlıca bu adımları göstereyim sizlere. Bu sefer işte çoklu doğrusal regresyon algoritmaları geldi. Elastic net, lasso net, ridge regresyon diyelim. Herhangi bir metodu seçtikten sonra bize bunların parametrelerini girdiriyor. İterasyon sayısı, k-fold, test oranlarını analizi gerçekleştirdiğimizde bize burada regresyon sonuçlarını veriyor. Yine MSE değeri, RMSE değeri, R kare değeri, işte bu %94.39 açıklanabilirliği gösteriyor. İşte yine cross validation MSE oranlarını söylüyor. Standart sapmalarıyla beraber. Yine regresyon denklemini katsayılarla beraber veriyor. Varsayımları tek tek kontrol ediyoruz. İşte doğrusallık, normallik, bağımsız hatalar, Benzer şekilde işte VIF gibi şeylerden bahsediyoruz. Benzer şekilde gerçek ve tahmin edilen değerler arasındaki mesafeleri gösteriyor. Artıkların dağılım grafiğini veriyor. Başka bir metoda yine benzer bir şekilde bakabiliriz. Elastic Net diyelim. Analiz çalıştır dediğimizde bu sefer bize Elastic Net'in yöntemini getiriyor. Elastic Net'te de benzer şekilde regresyon denklemini ve varsayım testlerinin sonuçlarını veriyor. Benzer bir şekilde tekrar bir dosya yükleme yapalım. Başka bir dosya yükleyelim. Bu sefer hem bağımlı değişkenimiz hem bağımsız değişkenimiz birden fazla olsun. Yine iris veri setini seçiyorum. Buradan bağımlı ve bağımsız değişkenlerimi belirliyorum. Kaydet diyorum. Veri ön işleme adımına geçiyorum. Analiz et diyorum. Benzer şekilde kayıp veriyi ya da yeni modeli seçiyor. Burada yine benzer şekilde tüm algoritmalarımız çalışıyor. Burada örnek olarak PLSR algoritmasını çalıştıralım. Analizi başlat dediğimizde sonucu geliyor. Metrikler, regresyon denklemi, artık analizleri, varsayım sonuçları hepsini listelemeye çalıştık. Yine Random Forest için bir tane yapalım örnek olarak. Random Forest varyasyon test sonuçları da genellikle birbirine yakın sonuçlar veriyor. Malumunuz olduğu üzere. Regresyon analizi ve kümeleme analizinin tanıtım videolarını çektim. En kısa zamanda eve, şu an iş yerindeyim. Eve geçince sınıflandırma için de bir video çekeceğim. Benzer şekilde birliktelik kuralı için de çekeceğim. Bizi bu aşamada zorlayan taraflar özellikle bu veri ön işleme adımıydı. Bunların Julia ile yapılması, ya aslında tüm uygulamalar Julia ile çalışıyordu ama burayı Julia ile yapamamıştık. Dolayısıyla Python'a geçmiştik. Python'da da bir takım sıkıntılar yaşadık. Onlarla çok uğraştık. Güzel bir yazılım olduğunu düşünüyorum. Tabii bunu süreç içerisinde geliştireceğiz. Ve her geliştirdiğimizde son versiyon güncellemeyle ilerleyeceğiz. Ben raporlama amaçlı şey kısmını, akordiyonların iç kısmını yazdıran komut mevcut elimde. Onları da bir PDF'e yazdırarak projeyi final aşamasına getirmiş olacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.